Ben mikrofon tutacağım.
Nereye düştü çok?
Buralarda, buralarda. Az önce o çekiyordu. Efendim, dördüncü Uluslararası Tarsus Festivali'nden önce kortejle beraber, yoğun bir kalabalıkla beraber ilerliyorsunuz alana doğru. Neler söylemek istersiniz?
E, Tarsus çok kadim bir kent. Kültürüyle, tarihi birikimiyle, her şeyle muazzam bir kent. Bu kente çok yaş- yakışır bir festival oluyor. Dördüncüsünü yapıyoruz. Her geçen yıl çok daha coşkulu hale geliyor. Tanındı, bilindi, kanıksandı. İnsanlar buraya geliyorlar. Tarsus'un muazzam bir gastronomisi var. Burada çok farklı uygarlıklar hüküm sürdüğü için çok farklı medeniyetlerin tadını, damak zevkini, mutfağını bulmak mümkün. Ayrıca çok güzel tarihi dokusu var. Otantik bir havası var, sokakları. Muazzam bir şehir Tarsus. Burada üç gün boyunca da hem Mersin bölgesinden hem komşu illerimiz Adana, Konya, diğer taraftan Gaziantep'e kadar her bölgeden, hatta şimdi e, vatandaşlarla sohbet ederken Almanya'dan çok sayıda vatandaşımızın geldiğini gördüm. İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den, her yerden burada vatandaşlarımız var. E bizim de hoşumuza gidiyor. Hem Tarsus ekonomisine önemli bir katkı sunuyoruz. Hem tanıtımına hem sosyal yaşamına. İnsanların bir araya gelmesinden kim zarar görmüş ki? İşte bu tip şeyler e, insanları bir araya getiriyor. Toplumsal barışı tahkim ediyor. Festivaller, konserler, kafayı takanlar var bu işlere. Yanlış yollara insanları bir araya getirmek, onları kaynaştırmak. Sadece hayat çalışmaktan ibaret değil. Hayat dünyanın sorunlarını çekmekten, hele hele Türkiye gibi bir yerde yaşarsanız bundan <laughs> ibaret değil. Hayatın farklı güzellikleri var. İşte onu yaşatmaya çalışıyoruz.
Yoğun da bir kalabalık.
Çok yoğun gerçekten. Dördüncü yılı ilk kez, yani üç yılla mukayese ediyorum. Ee, çok farklı, çok farklı. Çok mutluyum.
Biraz daha alalım.
Nasılmış?
Gel çekilelim o zaman, gel aramıza.
Başkanım böyle bakabilirsiniz. Tamamdır.
Hadi bakalım. Selam
Hüseyin'e bak Hüseyin'e. Hüseyin'e. <laughs> Yuvarlanacak şimdi. Lan yuvarlanacak lan.
Devam ediyoruz.
Gel bana doğru gel. Bana doğru gel.
Oldu mu Hüseyin? Başın göğe erdi mi Hüseyin?
Artık geriye alalım biraz. Biraz geri alalım.
Biraz daha ileride, biraz daha
Tamam mısınız Burcu?
Arkadaşlar, basın arkadaşlar yardımcı olun.
Yayında mı da?
Geç. Sinan buradayım.
Biraz gelin bak, bizim için durdular. Biraz daha geri.
Abi öyle, öyle değil. Geç kızım. Geç oradan.
Önüme geç.
Gel geri gel, geri gel, geri gel.
Aç uzaktan, aç. Aç, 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 aç.
Sen de gel.
Ablacığım önümdesin ya. Gerçekten bu sene de çok güzel geçiyor. Her sene bir önceki seneden daha güzel olacak. Tabii Tarsus çok kadim bir kent, kadim bir toprak, tarihi eseri, tarım eseri. Ee,
Biraz hızlı hareket edebilir miyiz? Biraz hızlı hareket edelim. Sağa doğru açalım.
Biraz daha
Bizde bitti zaten.
Ki nereden tanıyorum? Nasılsınız? İyiyim, siz nasılsınız? Hoş geldiniz.